Nerede bunlar? Nerede bunlar hemşerim ya? 10 saniyedir bekliyorum, 10 saniyedir. Nerede bu oyuncu adayları ya? Benim saatim nerede ya? Ya hemşerim her şey ters gidiyor ya. Böyle bir şey var mı ya? Hepsi yüzünüzden ya. Bak off the record söylüyorum hemşerim, off the record. Beni bir Tarantino'yla bir Tim Burton'la karıştırmayın hemşerim. Ben bambaşka bir insanım. Ben oyuncumda aynı anda hem ağlama hem de gülme isterim. Hani vardır ya böyle tiyatroların böyle şeyleri vardır hemşerim. Tiyatro işaretleri vardır ya. Hem güler hem ağlar hemşerim. Öyle bir şey isterim hemşerim ben oyuncumda. Alt yazı geçme. Benim dediklerimi herkes anlar. Benim dediklerimi oyuncular anlar. Ben oyuncuların anlayacağı dille konuşuyorum. Al içeri. Al içeri oyuncu adayını. Nerede? Nerede bu oyuncu adayı? Girsin içeri. Bak bu filmi termal kamerayla çekeceğim. Termal kamerayla. Çok güzel bir kamera sistemi. Çok farklı bir film olacak. Benim oyuncum nerede? Gir içeri. Evet. Hoş geldin hemşerim.
Hoş bulduk sevgili gönül dostu.
Nereye geldiğini biliyor musun sen hemşerim? Nereye geldiğini biliyor musun?
Deneme çekimine geldim.
Oyuncu olacaksın sen. Sen bir star olacaksın, star. Sen var ya, yıldızlar var ya yıldızlar yıldızlar. Oraya kadar çıkacaksın hemşerim. Oraya kadar çıkacaksın, orada duracaksın. Nereye çıkacaksın?
Yıldızlara kadar çıkacağız.
Öyle çıkamazsın hemşerim. Böyle çıkamazsın hemşerim. Böyle olmaz. Niye böyle duruyorsun sen ya? Rahat ol.
Biraz triceps çalıştım. O yüzden geriliyorum.
Aa, senin bizim işimiz var ya hemşerim. Bunlar ne ya, bu tripler ne ya böyle? Bunlar ne hemşerim böyle ya?
Küçük bir sokak köpeği gelip aman dilese, of aman nalan dese, aşının yemeğini verdiğin kadar büyüksündür.
Bu ne kasıntı ya, ne olursun ya? Ya bir şey söyleyeceğim. Senin cüzdanından birisi 100 YTL çekse sen böyle durabilecek misin ya böyle? Hemşerim ya biraz acı istiyorum ya biraz. Duygu ver ya. Ya hiç benim filmimi izlemedin mi sen ya? Herkes ağlayacak ya. Böyle durmakla olmaz. Bir şans da veririm sana. Güleceksin. Mutlu olacaksın. Tamam mı? Gül. Mutlu et herkesi.
Çölde uçan kuşa sormuşlar. Bu sıcakta işin ne diye. O da demiş ki, yürek benim, kanat benim. Yürek nereye isterse ben de oraya giderim.
Ne diyorsun ya sen ya? Ya anlamıyorum hemşerim ben ya. Ben sana sevin diyorum, sevin diyorum. Bizi eğlendir diyorum. Sen cebini kafa karası ya. Ya burada <laughs> film çekiyoruz hemşerim. Delireceğim ya. Nerede be heyecan? Nerede be hareket? Action, aksiyon nerede? Ben böyle yavaş oyuncu görmedim. Sen oyuncu musun ya? Oyuncu olamazsın hemşerim. Alt yazı geçme. Oyuncu olamazsın hemşerim. Bu ne hemşerim ya? Vay Kılıç Arslan gibi durma var hemşerim ya. Onun modası 2000 yılda geçti ya. Böyle bir şey var mı ya? Ya arkadaşım böyle bir durma var mı ya? Böyle bir şey var mı ya? Ben böyle duruyor muyum sen kardeşim hemşerim ya? Dramda böyle durabilir misin hemşerim? Dram oyunda. Ağlıyorsun böyle duruyorsun hemşerim. Olur mu ya hemşerim ya? Ağlarken buna bırakacaksın yani. Ben ağlayacaksın böyle. Diyeceksin ki çok mutsuzum. Senden ayrılmak istiyorum. Böyle olur mu hemşerim? Olmaz. Tamam git hadi. 2 gün çalış öyle gel. Böyle olmaz. Böyle olmaz. Relax ol gel bana. Hadi. Hadi çalış gel. Hadi çalış gel.
Of, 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 of.
Hala of diyor ya. Of benim başıma gelenler ya.
Şimdi öncelikle dış görünüm çok önemli hemşerim. Dış görünüm çok önemli bak. Afilli bir gömlek giydim kendime. Çok güzel bir gömlek. Bu gömleği kim giyiyor? Kim giyiyor? Bir tek Tim Burton'da var bu bak. Tim Burton'da var. Bir onda var bir bende var hemşerim ama ben daha önce aldım. Ben daha önce aldım. O benden gördü. Seçme yapacağım, seçme. Yeni filmim için seçme yapacağım. Oyuncular arıyorum. Oyuncular arıyorum hemşerim. Hemşerim, alt yazı geçme. Alt yazı geçme. <laughs> Alt yazı geçme. Çok güzel, seçmece bunlar. Kendine güvenenler bize arasın hemşerim. Kendine güvenenler oynasın, benim filmde oynasın. Alt yazı geçme. Bak. Kendine güvenenler gelsin benim filmimde oynasın diyorum.
Sevgili izleyiciler, en doğru, en flash haberden hepinize iyi akşamlar diliyorum. Gün geçmiyor ki haber stüdyolarımıza yeni bir haber düşmesin, telefonlarımız kilitlenmesin. İşte şu anda çok önemli bir konuyu, bir dosyayı açıyoruz. Bu amansız dosya şu anda yanımda Borak var. Evet, Borak bildiğiniz gibi Almanya'da Pankart grubunun eski elemanı ama şu anda onlarla kavga ettiği için bir olay söz konusu ve Borak'a hemen hoş geldin diyorum.
Ne Bora'sı oğlum ya? Borak diyeceksin ya. Kaç defa dedim abi. Bir de çok soğuk bura abi. Donuyorum ben ya oğlum ya. Abi klima milima yok mu lan burada? Nasıl bir dünya? Nasıl bir yer?
Bora demedim sevgili Borak. Borak'a diyecektim, Borak'a çıktı. Evet sevgili izleyiciler, çok önemli bir konu. Bunun takipçisiyiz. Devam et sevgili Borak.
Ne diyeyim ben abi? Çağırdınız beni buraya. Gel dediniz. Geldim atladım uçağa. Yani bir sürü masraf yapıyorum. Önemli değil. Çok para kazanıyorum ben Almanya'da. Problem değil. Yani benim buraya gidişim gelişim özel uçağım var benim ama.
Sevsinler. Biz de seni zaten çağırmazdık. Şu anda telefonlarımız kilitlenmiş durumda. Olayı insanlarımız, halkımız merak ediyor. Peki son durum nedir? Neden böyle oldu?
Ya aslında şöyle bir şey var. Das ist falsch. Yani bunlar terbiyesizliğin önde gideni. Habire benden bunlar para istiyorlar. Ben bir konserde 20 bin euro aldım. Dedim ki oğlum size 1000 euro veriyorum. Alın bunun hayrını görün. Bunlar kabullenmiyorlar. Kuliste bütün kızlar bana geliyor. 3 tane sarışın kız bana geldi. Beni öpmeye çalışıyorlar. Onlar niye öpsünler oğlum? En yakışıklı benim ya.
Ama biraz haksızlık etmişsin galiba.
Sana ne oğlum ya? Senin adın ne?
Uğur.
Uğur. Ben seni bilmiyorum. Ben Almanya'da hep bir rantı izliyorum. Bir de Ali var. Onu çok seviyorum.
Evet, peki Borak ve eski grup arkadaşları son olarak nerede kapıştı? Neler oldu? Şu anda haber stüdyomuza ulaşan bir bant var ve girelim bantımızı, olayları kendi gözünüzle görün.
Ben istemiyorum oğlum bant mant izlemek ya. Nereden çıkartıyorsunuz bant?
Benim kafam başka yerlerde ya. Ben istiyorum bütün paralar benim olsun. Yüzlerini görmek istemiyorum. This is keine yetenek. Ich bin Deutschland lan.
İstemiyorum falan yok sevgili Borak. Bu bandı girmemiz lazım. Burası bir haber merkezi, bir haber programı. Buyurun bandı girelim arkadaşlar.
Bağırma oğlum bana. Senin karşında koskoca Borak var. Keserim senin Avrupa ayağını. Asya'dan öteye geçemezsin oğlum.
Tabi tabi yaparsın. Yazık. Evet sevgili seyirciler, bu müthiş band şimdi sizlerle.
Oğlum ben Hamburg'dan elimi sallayarak çıkıyorum. Almanya beni alkışlıyor ya. Pışık Özcan Ciklet'im lan.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ne diyorsun?
Ya bırak Allah aşkına oğlum ya. Oğlum var ya, senin saçındaki aslında peruk ha. Ben koydum onu senin kafana.
Nein.
O gözlükler kimin lan? Yılmaz Morgül'ün mü?
Nein değil.
Hadi lan oradan.
Stuttgart'ta konser verdik. 20 bin avronun 19 binini cebine attı Köln. Osman niye bize bir verdi?
Çıkın oğlum, o para size çok, çıkın. Çıkın Berlin duvarının arkasından oğlum, yeter saklandınız lan.
Zaten sahte iki tane Helmut Kohl istifa açıkladı.
Ya oğlum ben demedim mi bu bantı girmeyin diye.
Hadi lan Hamit Top, hadi oradan be.
Terk ederim burayı ya. Giderim Türkiye'den.
Bana bak sevgili Borak, saygı sınırlarını aşıyorsun.
Ya ben böyle ubalot bir insan değilim aslında. Ama beni geriyorsunuz oğlum. Geriyorsunuz, ben giderim. Beni germeyin.
Lütfen terbiyeni takın. Oturur musun? Otur şuraya.
Alo. Ben çıkmıyorum yayına. İzlemeyin. Almanya'da kapatın bütün televizyonları, izlemeyin. Terk ediyorum ben. Birazdan gideceğim. Kes diyorum, kesmiyorlar. Bir şey söyleyeceğim. Ben bunlara var ya, burada canlı yayında olmasak 2 dakika alaşağı ediyorum.
Natürlich Michael Sikibe.
Getirmeyin bunları buraya ya. Sevilecek tarafları var mı? Koluna bak. Sahte dövme yapmış.
Du bist Dunkov auf.
Strasse be.
Rammstein.
Hadi oradan lan.
Rainer Stumpfinstein. Ya sahtekar. Bu Ulm'de de konser verdik. Onun da parasını vermedi.
Oğlum delikanlıysan ortada gegangın. Bir Phil Collins, bir Justin Timberlake, bir Devran Çağlar, bir Falco Göç. Hepsi beni örnek alıyorlar.
Ya Borak ya.
Lan oğlum hala yayınlıyorsunuz lan, yeter artık, kesin oğlum. Reji sana sesleniyorum. Ich bin Leverkusen oğlum.
Bak Borak, dua et canlı yayındayız. Yoksa ağzının ortasına bir tane çakardım, görürdün gününü.
Ya biraz sıkanze oğlum, canlı yayında yap da görem.
Reytingin olmasa seni buraya hiç çağırmazdım.
Ya oğlum kapatın lan şu bantı. Lan terk edeceğim diyorum oğlum lan.
Bu ne ya? Bu ne kepazelik arkadaşlar?
Ya oğlum bütün kızlar beni seviyor. Bütün Bayern München benim hayranım. Şurada 2 dakikada sizi alaşağı ediyorum lan istersen. İndir öyle bir aynen. Gelmeyeyim oraya var ya, senin ağzını burnunu kıran.
Dino Stoff bitte.
Das ist mein Song. Das ist mein Song.
Mönchengladbach.
Das ist mein Song. Das ist mein Song.
Mönchengladbach. Mönchengladbach.
Das ist mein Song.
Mönchengladbach lan. Hadi be oradan hadi.
Hadi hadi. Schön.
Bu sağlıksız koşullarda çekilen görüntülerden sonra bana pes demek düşüyor. Borak, sen de gerçekten çok bencilmişsin, çok affedersin.
Niye? Benim tarafım oğlum her şey. Du bist Hamburg lan. Allah Allah. Bak her şey benim tarafımda.
Bantta gördüğümü söylüyorum ben. Ben tarafsızım. Hiçbir zaman taraf tutmadım, tutmam da.
Ben gidiyorum o zaman. Ne yapacaksın?
Evet, gördüğünüz gibi Borak haklı değil sevgili izleyiciler. Şok, şok, şok. Bu amansız dosyayı sizler için göz önüne serdik.
Suyunu içebilir miyim?
İç o senin zaten.
İçine bir şey koymadın değil mi?
Afiyet olsun Borak.
Hadi ben gidiyorum o zaman hadi. Var mı diyeceğim bir şey?
Sevgili izleyiciler, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Borak, benimle bir dışarı gelir misin?
Gel.
Seninle bir hesabım var.
Gel.
Hadi bakalım.
Gel.
Gel.
Gel. Alo. Klose. Oğlum mahalleye toplayın gel, vukuat var. Gel. Yürü önden sen.
Yürü hadi bakalım. Sen çok oldun.
Sen önden yürü.
Konuşma.
Hadi yürü.
Çık dışarı.
Amanın, amanın. Ankara'nın dikmeni. <laughs> Öztürk Serengil'e de kaçıyor biraz değil mi? Yaşa. <laughs> Mehmet Ali Erbil, Öztürk Serengil. Yaşa. Amanın. Ay. Ay. <laughs> Isınma hareketleri. Amanın. Şanlıurfa'nın şeysi. Tam 48 tane. Dobrovski. Amanın. Nerede bu adam? 2 gündür burada bekliyorum hemşerim ya. Üstümü değiştirmedim ya. Ya üstümü değiştirmedim ya. Nerede bu ya? Nerede bu adam? Gönderin ya. Astronot gibi böyle böyle duruyor. Gönderin onu gelsin içeriye. Hadi bakalım göster. 2 günde ne çalıştın göster bize. Söyle bakalım ne yaptıysan anlat bize.
Hay hay. Beni böyle sev, seveceksen, olduğum gibi göreceksen. Beni böyle sev, seveceksen, olduğum gibi göreceksen. Girme kalbime, girme.
Stop! Stop hemşerim. Duyuyor musun beni? Normal konuştuğum zaman duyamıyorsun galiba. Bununla konuşuyorum bak. Stop diyorum, duydun mu hemşerim?
Şarkı bitmedi. Ne dertliymiş bu diyeceksen.
Stop, duble stop. Dur. Off the record. Hemşerim bu ne ya? 2 gün bunu mu çalıştın?
Güzel şarkı. Evet.
Ya omuzları bir indir hemşerim ya.
İndir onları hemşerim ya. Ben doğuştan böyle sen.
İndiremiyorum, böyle kalsın.
Bu ne hemşerim ya? Ben böyle duruyorum hemşerim. Bak böyle duruyorum. Yıkık. Duygusal. Dramatik. Bak böyle duruyorum. Böyle dur hemşerim ya. Herkes alacak diyorum ben sana. Böyle duruyorsun. Herkes gülüyor ya hemşerim. Bak herkes gülüyor. Gülmeyin hemşerim. Olmaz hemşerim. Stop. Tamam hadi.
İnsanlar sevdikçe güzelleşirler. Tavşanları düşün. Dişleri neden uzun?
Hadi hemşerim. Hadi hadi. Hadi.
Sincaplar da can.
Hadi hadi montajda toplarsın sen onları. Yürü. Yürü. Bak nasıl bakıyorum sana hemşerim. Ya beni sinirlendirme ya. Hemşerim şans veriyoruz burada ya. Burada film yakıyoruz. Film yakıyoruz hemşerim. Su yakmıyor bu. Film yakıyor. Sıradaki gelsin. Delireceğim ya.
Amanın, amanın.
Hadi buyurun. Nereye geldin sen ya?
Çekim için geldim ben.
Hoş geldin hemşerim. Bak kendini sıkma, relax. Bırak kendini bana. Büyük oyuncu olacaksın sen. Bakışlarından anlıyorum. Böyle doğaçlama bir şey yap bana. Bana kendini göster hemşerim. Doğaçlama.
Amanın, çarkı çeviriyorum. Burada çark dönüyor. İflas, Dobrovski. Amanın, amanın. Bir daha çeviriyorum. Hop. Bir sessiz harf söyle.
Şanlıurfa'nın sesi.
Ş. 47 tane var. Şanlıurfa'nın Ş'si. Amanın, amanın.
Süper ya. Ya oh be hemşerim ya. Derin bir nefes aldım ya. Böyle yok hemşerim. Bak adam relax. Ne sıcaklık bu ya. Beni içine aldı bak. Sıcaklık müthiş. Aradığım insan bu ya.
Çarkıfelek devam edecek. Neyden sonra? Parmaktan sonra, parmaktan sonra, parmaktan sonra.
Görüyor musunuz? Görüyor musunuz ya? Süper ya. Bak parmaktan sonra müthiş. Daha evvel yaptım bunu. Bak bu çok önemli bir hareket. Bak bu çok önemli bir hareket. Kesin kullanacağım bunu. Ben çok beğendim. Bak sende bir Roberto Niro havası var ha. Bak bakayım şöyle. Ben yıldızdan anlarım arkadaş. Ben yıldızdan anlarım. Alt yazı geçme. Ben yıldızdan anlarım diyorum.
Amanın, amanın.
Amanın. Amanın buldum. Buldum. Çok güzel. Tebrik ediyorum seni. Bravo. İşte bu. Roberto Niro'sun benim. Yerli Roberto Niro.
Bak şimdi sana bir aksiyon yapacağım. Amanın, amanın, amanın. Nasılım?
Ya hemşerim ya. Mükemmelsin ya. Bu yeteneği ben nasıl keşfedemedim ya? Yazıklar olsun. Benim filmde oynarsın. Oynar mısın?
Amanın, amanın, amanın ne filmi? Dobrovski mi? Civciv çıkacak, kuş çıkacak. 7 tane var. Çarkıfelek devam ediyor.
Aferin sana ya. Süpersin ya. Vallahi. Süpersin sen. Bayıldım sana ya. Dans edebilir misin? Dansın var mı? Müzikale koyacağım seni. Arkada Broadway. Oyna bakayım bana. Broadway'desin. Hayal et. Broadway'desin. Benim Robert De Niro merak etmesin orada. Müzikalde oynuyorsun. Bütün dünya seni izliyor. Herkes ağlıyor. Bazen de gülüyorlar. Dengesizler ya. Bir ağlayıp bir gülüyorlar. Oyuncu böyle olmalı. Oyna bakayım Broadway'desin. Oyna.
<laughs> Amanın. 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 Nasılım?
Ya inanamıyorum ya. İnanamıyorum. Senin memleket neresi?
Çankırı'nın Ç'si. 3 tane var. Asena yak bakalım. Asena yok burada. Asena benim.
Aman ya. Süpersin ya. Her kelimesi espri. Harcanıyorsun sen burada ya.
Ankara'nın dikmeni müsait bir dönem. Amanın gel. Arkamı döndüm kusura bakma. Amanın.
Ya hemşerim ya. Bayıldım ona ya. Bütün kameralar onu çeksin. Beni çekmeyin. Ya anlaştım ben sana ya. Tamam ya. Başlıyoruz yarın gel çekime. Yarın başlıyoruz. Hadi hadi. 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 Hadi aynen. Ya mükemmel bir yani. Ya nereden çıktın hemşerim sen ya? Müthişsin ya. Ben yönetmen arıyorum. Diyorum ki yönetmenlik hayatımda böyle komedyen görmedim. Alt yazı geçme. Bak gelirim oraya.
Anılar, anılar, anılar zamanımı çaldılar. Beni benden aldılar, gençliğime hiç acımadılar. Anılar, anılar, anılar zamanımı çaldılar. Beni benden aldılar, gençliğime hiç acımadılar. Sağ olun, sağ olun.
Teşekkürler sevgili Atilla, ağzına sağlık. Evet, sporun kalbinden, Beşik'ten herkese mutlu akşamlar sevgili seyirseverler.
Teşekkür ederim.
Evet, sol tarafımda spor denince, futbol denince akla gelen ilk isim sevgili Ahmet Hocam var. Ahmet Çakar, hoş geldin.
Herkese iyi akşamlar beyler. Hoş geldin Atilla.
Hoş bulduk.
Açık konuşuyorum. Şu anda utanıyorum.
Hayrola?
Renkli olmaktan utanıyorum beyler. Buradan rejiye sesleniyorum. Bizi siyah beyaz yapın beyler. Bizi 70'li yıllara götürün.
Evet, iyi olur bence de.
Ve taç, taç, taç! Evet sevgili Ahmet, ben Atilla'ya hoş geldin demedin, daldın olaya. Hemen programa darbe. Dakika 90, yapmayın çocuklar. Evet sevgili futbol severler, sevgili seyirseverler, son yarım yüzyılın en büyük müzisyenlerinden büyük üstad sevgili Atilla Atasoy şu anda yanımızda. Atilla, hoş geldin.
Hoş bulduk. Estağfurullah. Güzel sözlere teşekkür ederim.
Evet sevgili Atilla, biliyorsun UEFA yeni bir karar aldı. Bir tane kaleci yerine iki tane kaleci olacak. Sen bu işin üstadısın sevgili Atilla. Duayenisin. Sen ne diyorsun?
20 yıl önce söyledim ben bunu. En az iki kaleci olmalı dedim. Kimse oralı olmadı. Bak 20 yıl sonra benim dediğime geldiler.
Bir dakika beyler. Açık konuşuyorum Atilla. Niye biz renkliyiz? Yap siyah beyaz ortamı. Havaya moda girelim beyler. Siyah beyazda kal. Nasıl Atilla?
Harika. Bakalım monitörden. Oo.
Enfesim beyler. Siyah beyazım da güzel. Tırnak içinde kendi kendime enfesin ötesinde harikulade bir adamım demek istiyorum ama demiyorum, neden? Çünkü kendimi övmeyi sevmiyorum.
Doğrudur. Doğrudur. Artık renklenelim ha.
O zaman Atilla'yı renklendirip biz biraz daha siyah beyaz kalalım.
Olur. Benim için mahsur yok.
Atilla Atasoy Stadyumundan herkese mutlu akşamlar sevgili sanatseverler. Hakem Boğaderek şu anda, yardımcıları Rıza Silahlıpoda ve Metin Milli. Atilla Atasoy'dan evet hala genç kalabilmesi şerefine düzenlenen bu maçta Atilla şu anda topu kaptı. Atilla gidiyor. Atilla vur. Hadi çocuklar. Atilla gol! Gol! Ahmet Çak Ahmet. Ahmet 1-0 oldu. Gol!
Sakin olacağım.
Bir dakika beyler. İlker, ilacını aldın mı? Açık konuşuyorum Atilla. Sakin ol. Biz hep böyleyiz. Şakalaşırız. Neden beyler? Çünkü var. Hatırlar mısın eskiden bir He-Man vardı.
Evet.
Yardımcısı kimdi?
Sevgili Ahmet, Orko'ydu, Orko.
Orko. O yıllarda Atilla, Orko ve ben neredeyiz? İnönü Stadı'nda. Orko bambaşkaydı. Hatırlar mısın Atilla?
Oo, hatırlamaz mıyım? Ablası vardı Sabrina.
Sabrina.
Tatlı cadı.
Of tatlı cadı. Ne güzeldi değil mi Atilla?
Çok.
Sabrina! Gol! Topu kaptı Sabrina sağ taraftan Selena'ya çalımını attı. Pasını verdi ve Perfinya'nın asistinde golü buluyor. Evet, tatlı cadının attığı golle Cadılar Dünyası 1, Brezilya 0. Gol! Evet sevgili Ahmet.
Atilla, İlker'den rahatsız mısın?
Yok ama galiba biraz taşkınlık var.
Taşkın değil mi o?
Biraz taşkın galiba. Değil mi hocam?
Biraz taşkın değil mi?
Ama hey, hey.
Taşkın mı değil mi Atilla? İkilemde kalma. İkilemde kalmayı sevmem Atilla.
Taşkın.
Taşkın.
Mehtapar. Mehtapar topu kapıyor şimdi sağ tarafta. Kimi gördü? Pınar Kürü. Pınar şimdi Müjdat atıyor pasını. Çiğdem Arat. Çiğdem Arat verdi Aysu Kayacı. Aysu Kayacı verdi. Vurdu. Fatih Ürek'i öpüyor. Fatih Ürek'te sakal çıkıyor. İnanılmaz.
Sevgili Atilla, bu ne zaman maç anlatsa benim belime bir şey oluyor. Böyle bir çekme oluyor bende Atilla. Ne yapayım?
Soyun hocam, uzan. Tentürdiyot kafesi. Getirin tentürdiyot pamuk. Yat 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 yat. Soyun sen de yardım et İlker hocam.
Uzanayım mı diyorsun Atilla?
Uzan uzan.
Hanımlar beyler, Türk televizyon tarihinde bir ilk gerçekleşiyor.
Uzan.
Kaplan gibi uzanıyorum buraya. Atilla Atasoy canlı yayında belimi çekecek beyler.
Soyunuyorsun. Soy hocam. İlker hocam.
Böyle şeylerde en iyisi Tentürdiyot kafesi.
Bakın beyler, açık konuşuyorum.
Arkadaş sakin ol hocam.
Duygusal bir yönüm var. Atilla'ya hayır diyemiyorum. Aa! Beyler, canlı yayında belime bir şey oldu.
Bir dakika hocam.
Açık konuşuyorum.
Ve gol!
Gözlerimin önünde belirince hayalim,
Gol oluyor! Atilla Atasoy attı. Kendi adına düzenlenen evet bu maça adını
Skandal
sevgi dolu
yazdırıyor.
selebriti'nin kamçısıdır
Gol oluyor ve
demleri,
beyler. Açık konuşuyorum.
bravo Atilla diyorum.
anar
Tebrik ediyorum.
Bakın bende kalıp olmaz beyler.
mısın kim bilir.
Atilla yanımda olsaydın sana da.
Kalk hocam kalk, tamamdır.
Vurdu ve gol!
Şimdi nerede o hayat? O güzel günler nerede? Bulunmuyor bir deva yalnızlık denen derde.
Vurdu gol!
Hanımlar beyler, benimle birlikte tamamı ısırılmamış bir elmayı çöpüne kadar yemeye, vitaminine kadar inmeye hazır mıyız?
Giden gelmiyor derler, acep inanayım mı? Sen söyle sevgili,
Bakın vitamin demiyorum.
Evet verdi pasını şimdi sağ tarafa.
A, B, C, D.
böyle sızlanayım
Açık konuşuyorum beyler. Ah!
Verdi İtalyan!
Ne oluyor beyler?
Verdi İtalyan!
mı? Söyle şimdi nasıl haberler, haberler.